Selamlar arkadaşlar. Elektrikli araç aldık, bedava gezeceğiz dedik ama evdeki hesap istasyona uymadı. Bu hafta Turgo'dan ZES'e, e-Şarj'a kadar gelen %30'luk dev zam dalgasını ve bu durumun elektrikli araç mantığını nasıl sarstığını konuşacağız. Aynı zamanda Avrupa Birliği ile Hindistan el sıkıştı. Peki bu imza TOGG'un geleceği açısından nasıl bir risk barındırıyor? Hindistan'ın devasa üretim gücü Avrupa pazarında karşımıza dikilirse TOGG ne yapacak? Hadi gelin başlayalım. Şimdi hatırlarsanız Ocak başında bir video çekmiş ve neden 2026'da elektrikli araç almalıyız demiştik. Orada bir hesap yaptık. Dedik ki yakıt maliyeti %65 evden, %35 evden, %65 evden, %35 de DC istasyonlardan olmak şartıyla 2025 yılı için toplamda 90.000 TL enerji maliyeti, enerji tasarrufu yapmıştık. Bunu da sizlere aktarmıştık o videoda. Şimdi hesaplar biraz şaştı. Üzerinden henüz daha bir ay geçmeden köprünün altından çok sular aktı. Yani Turgo, ZES ve e-Şarj gibi devler fiyatlarını güncelledi. Türkiye'de 2026 yılına elektrikli araç kullanıcıları epey bir hareketli <laughs> bir başlangıç yaptı arkadaşlar. Ocak 2026 itibariyle bazı dev şarj altyapıları Turgo ve ZES olmak üzere fiyatlarını güncelledi. Aynı zamanda EPDK'nın evden şarj konusunda yeni düzenlemesi de maliyet dengelerini tamamen değiştirdi. Şarj istasyonlarına zam yapmayan firmalar da var. Astor gibi. Yani daha küçük firmalar da var ama en yaygın olanı söylüyorum ben. Bu arada bu markaların hiçbiriyle reklam, işbirliği bir anlaşmam yok. Sadece adlarını andığım için reklam olarak belirtmek istiyorum. Videonun altında yazı olarak belirteceğim, o kadar. Elektrikli araç kullanan insanlar aslında şu anda bu fiyat güncellemelerinden sonra zam yapmayan firmalara yöneldiğini görebiliyoruz. Şarj ederken ben bunu istasyonlarda bizzat deneyimledim, gözlemledim. 2026'nın diğer haberi dediğim gibi EPDK'nın mesken aboneleri için getirdiği 4000 kW yıllık limit düzenlemesi oldu. Eski limitimiz zaten vardı, 5000 kW'tı. Evinden aracını şarj eden ve yıllık 4000 kW sınırını aşan kullanıcılar artık sübvansiyonlu tarifeden değil, piyasa fiyatlı son kaynak tedarik tarifesi üzerinden faturalandırılacak. Yani enerji birim maliyetimiz benim de aynı şekilde dahil olmak üzere %30 ve %40 daha fazla olacak arkadaşlar. Ben şu anda Bursa'da ikamet ediyorum. Bursa'da tek zamanlı tarife kullanıyorum. 4.45 gibi bir maliyetim var, enerji birim maliyetim. Bu sınırı aştığımda, 4000 kW aştığımda 6 TL'yi bulacaktır. Zam olmayan fiyatlar bunlar.
Yani evde şarjın maliyeti halka açık AC istasyonlardaki fiyatlara açıkçası yaklaşmış olacak. Bu da elektrikli aracın en ucuz yakıt avantajını ciddi oranda törpülemiş olacak maalesef. Zaten evdeki enerji tüketimi aylık 200 ile 250 kW'ı buluyor. Yani bunu 12 ile çarparsak 3000 kWh yapar. Yani 4000 kWh'ı aşmamız da hiç zor olmayacak arkadaşlar. Ayrıca EPDK 2026'da istasyonların bazı revizyonları da vardı. Onları da anlatayım. Saatlik ve bölgesel bazda esnek fiyatlandırma yapabilmesinin önünü açmak istiyor. Yani bu şu anlama geliyor. Gece şarj etmek daha ucuz olacak. Şehir merkezi gibi yoğun bölgelerde fiyatlar daha yüksek seyredebilecek. Temmuz 2026'dan itibaren de otoyol istasyonlarında kredi kartı ile ödeme artık zorunlu hale gelecek. Avrupa'da bu kredi kartı ödeme kolaylığı vardı. Biz araç kiraladığımız için hani üyelik oluşturmadan kolayca kredi kartı ile ödeme yapabiliyorsun. Mantıklı bir karar aynı zamanda. Şimdi gelin hani gerçek maliyetleri konuşalım. Yani kış koşullarında elektrikli araçların enerji tüketimi, batarya ısıtımı, işte kabin iklimlendirme gibi faktörler nedeniyle artış gösterir. Yani diyelim ki bir aracınız 100 kilometrede 30 kWh saat enerji harcasın diyelim ki. Hani Tesla'lar burada 22-23 harcıyor ama hani normal diğer elektrikli araçları baz alırsak 30 kW'ı harcıyoruz. Turgo'dan bu aracı şarj ettiğimizde 1 kilometre maliyetimiz yaklaşık 4,60 oluyor. Aynı yolu benzinli bir araç ile yaparsak ve tüketimimiz 8 litre diyelim, kilometre maliyeti üzülerek söylüyorum ki sadece 4,5 TL. Yazın <laughs> yani elektrikli araçların tüketimi belli bir oranda azalır. Yani yine avantajlı duruma gelebiliriz ama bu şurada bu konuya da değinmek istiyorum. Enerji maliyetlerine bir zam söz konusu arkadaşlar. Bu zamla birlikte yaz içinde olan avantajın kalkacağını düşünüyorum açıkçası. Yani elektrikli araçların kış şartlarındaki gerçek yüzünü ve maliyet tablosunu ortaya çıkardığımızda bugünkü şartlarla gördüğümüz gibi kış tüketim değerleriyle DC istasyonlarında şarj yaptığımızda maalesef şu anda benzinli araçlara göre avantajlı konumda değiliz. Yani o övülen ekonomi, benim de övdüğüm avantajı neredeyse kaybolmuş oluyor. Eğer aracınızı evinizden veya iş yerinizden, yani kendi prizinizden şarj edebiliyorsanız elektrikli araç hala rakipsiz bir ekonomi canavarı oluyor neredeyse. Ama sürekli dışarıda yüksek hızlı şarj ünitelerine mahkumsanız maalesef bu büyük avantaj kaybolacaktır. Yani elektrikli araç şu an için evde şarj edilebilenin avantajına, lehine tasarrufu haline gelmiş durumda. Fakat dışarıda şarj edenin de avantajlı durumdan kalktığı bir durumdayız. Uzun yolculuklarda da yine aynı şekilde otoban kullanımlarında da bu avantaj ortadan kalkmış olacak. Sizin de bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Ben burada açıkçası istasyon kullanımla diğer ucuz avantajlı fiyatlı istasyonları kullanarak burada bir tepkimizi ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Burada o istasyonların, adını andığım istasyonların gerçekten bomboş olduğunu gördüm. Zaten dün akşam bu videoyu çekmeden önce dün akşam e-şarjdan mail geldi. Fiyatlarına bir güncelleme yapmışlar. 15.80'di sanırım, 13.80'e getirmişler 150 kW üstü DC istasyonları. Yani firmalar da bunu fark edecektir. Burada EPDK'nın şu düzenlemesi önemli olacak. Yani bu ayrı yerlerde farklı şarj istasyonlarında farklı fiyat belirlemesi aslında çok önemli. Şimdi şunu düşünelim. Ankara'nın ötesinde daha doğu illerinde diyelim ki burada zaten yüksek hızlı istasyonlar da yok. Yani yüksek hızlı istasyonlarda da bu enerji birim enerjiyi yüksek hızlı alamıyorsunuz. Var istasyonlarımız ama buradaki soğuklar, hava şartları nedeniyle hani birincisi orada aynı fiyatın yani adil olmadığını düşünüyorum. Onu belirtmek istiyorum. İkincisi de buradaki yoğunluklar daha düşük ve tüm Türkiye ile aynı fiyatta değerlendirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda gece yani insanımız sonuçta gündüz saatlerinde şarj edenle gece avantajlı fiyattan şarj etmek isteyen insanımızı ayırabiliriz. Bu uygulamaları eğer gündeme getirirsek, bunun destekçisi olursak aslında bizim için bir avantajlı konuma gelecektir. Yani umarım bu fiyatlar güncellenir. Umarım daha rekabetçi fiyatlarla firmalar devam eder. Hepimizin avantajına olacaktır bu durum. Gelin diğer haber başlığımıza geçelim. Bu hafta böyle can sıkıcı gelişmelerden maalesef devam edeceğiz. Normalde biz teknoloji anlatmayı çok seviyoruz. Ama bu iki konuyu da değinmeden olmazdı açıkçası. Yani birincisi şarj maliyetleri, ikincisi de bu bahsedeceğim konu. Şimdi Hindistan'la Avrupa Birliği arasında 27 Ocak 2026 tarihinde imzalanan serbest ticaret anlaşmasının otomotiv sektörü için kritik bir dönem olduğunu düşündüğüm için bu hafta bu konuyu konuşmak istedim. Şimdi bu anlaşma bir gümrük birliği kapsamında değil. Yani serbest bir ticaret anlaşması arkadaşlar. Ancak otomotiv pazarındaki etkisi Hindistan pazarında düşünürsek çok büyük bir açılımı temsil ediyor. Ne demek istiyorum? Hindistan Avrupa menşeli otomobillere uyguladığı, yani dünyada neredeyse en yüksek gümrük vergileri olan %110'luk gümrük vergisini kademeli olarak düşürmeyi taahhüt etti. Vergiler ilk aşamada %40'a, ardından bir yıl, yani 5 yıllık bir süreçte %10 seviyesine kadar indirilebilecek. Yani otomobil parçalarındaki gümrük vergileri 5 ila 10 yıl içerisinde neredeyse sıfıra indirilmiş olacak. Bu Avrupa'daki üreticiler için Hindistan pazarı açılmış olacak. Şimdi pazarın Hindistan'da bir anda ithal araçlarla dolmasını istemediği için, engellemek için de yerli üreticilerini korumak için de yani bu Tata ve Mahindra diye bir markaları var. Hani yerli aklıma gelen. Bir kota sistemi de getirmişler. Yani burada pazarlıklar kıran kırana <laughs> dönmüş. Vergi indirimi yıllık 250 bin adet araçla sınırlı. İndirimli vergiler ithal fiyatının, yani araç fiyatının 15 bin avronun, yani bu da Hindistan pazarında yaklaşık 25-30 bin dolar üstü olan araçlar için geçerli olacak. Yani 15 bin avronun üstündeki araçlar için geçerli olacak. Bu anlaşmanın da hani lüks ve daha çok işte premium segmenti hedeflediğini gösteriyorlar. Çünkü Hindistan'ın yerli üreticileri daha küçük segment, daha küçük araçlar yapıyorlar şu anda. Ayrıca Hindistan'ın bu avantajdan yararlanabilmesi için de araçların gerçekten, şimdi burada Hindistan'ın da bir de avantajını konuşalım. Aynı zamanda Hindistan'da sıfır gümrük vergisiyle araçlarını Avrupa'ya sokmuş olacak. Bu avantajdan yararlanması için de Hindistan menşeili sayılabilmesi gerekiyor. En az %50 oranında katma değeri Hindistan'da olması gerekiyor. Bu şart aranacak. Aynı zamanda Avrupa'nın işte karbon gibi bazı standartları var. Hani bu standartları da karşılaması gerekecek. Yani uluslararası normlara uygun standartlarını taahhüt etmiş olacak. Hani bu durum Hindistan'da üreticilerin Avrupa Birliği'nin katı güvenlik standartlarına uyduktan sonra araçlarını standart olarak Avrupa pazarına kolayca satabilmesini sağlayacak. Hani bu vergi indirimlerini düşünürsek eğer, TOGG'un Avrupa'da ihracat yapmasını hedeflediğini düşünürsek eğer, TOGG'a yeni bir rakip gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi Türkiye ve TOGG etkisine geldiğimizde biz Gümrük Birliği içerisinde, Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği içerisinde olduğumuz için şu anda bizim için bir risk oluşturmaktadır. Hindistan menşeli araçlar aynı zamanda Avrupa Birliği üzerinden Türkiye'ye de düşük vergiyle girebilecek. Aynı zamanda Türkiye'nin Hindistan'a yaptığı ihracat yüksek vergiye tabi kalmaya devam edilecektir. Yani bu durum Türk otomotiv ve yan sanayisi için, yani ana sanayisi için de bir rekabet dezavantajı riski oluşturmaktadır. Siyasilerin bu duruma müdahale edeceğini düşünüyorum. Yani biraz hatta ben buradan hatırlatmak istedim aslında.
Bu tabloya bakarsak eğer Hindistan Avrupa Birliği pazarında TOGG'un en büyük rakiplerinden biri haline gelebilir arkadaşlar. Çünkü TOGG Avrupa'ya girerken Gümrük Birliği sayesinde %0 vergi avantajına sahip. Ancak şimdi Hindistanlı üreticiler aynı vergi oranlarıyla beraber gelecekler. Şu anki TOGG'un durumunu da düşünürsek gerçekten zor bir durum. TOGG'un Hindistan menşeli otomotiv devleriyle Avrupa pazarında hem de küresel ölçekte rekabet edebilmesi için stratejisini yani sadece fiyat üzerinden değil, yüksek teknoloji ve ekosistem üzerinden kurgulaması gerekiyor. Yani Hindistanlı üreticiler devasa iç pazarları ve düşük işçilik maliyetleriyle uygun fiyatlı araçlarda maalesef Avrupa Birliği'nde yeni bir rekabet açacaklar. TOGG'un da bu rekabette ayakta kalabilmesi için bu zamana kadar bahsettiğimiz, benim videolarımda bahsettiğim verimliliği arttırması, tüm üretim proseslerini kendi tesislerinde gerçekleştirmesi gerekiyor. Hindistanlı markalar yani genellikle 20-30 bin dolar altındaki araçlara odaklanmış durumdalar. TOGG ise hani kendini işte akıllı bir cihaz olarak konumlandırıyor ve hani daha SUV ve işte sedan fastback tasarıma sahip bir araç yaptı şu ana kadar. Yani içinde TOGG'un da aynı zamanda işte Trumore gibi dijital platformu, araç içi ödeme sistemleri, işte oyunlaştırma özellikleri gibi Hindistan rakiplerine göre şu anda hani güçlü olduğu taraflar. Onu bir kere belirtelim. Hindistan bu konuda şu an araçlarında zayıf. İnanılmaz bir IT deneyimi var Hindistan'da ama araçlarında şu anda bu konularda zayıflar. Bu kullanıcım deneyim farkını TOGG'u hani ucuz alternatif olmaktan çıkarıp hani premium teknoloji ürünü gibi gösteriyor aslında. Fakat TOGG'un tüm bunları sunarken aynı zamanda maalesef ucuz fiyatlı olması gerekiyor. Rekabet çok sert arkadaşlar. Yani Çin'den gelen rekabet, Hindistan'dan gelen rekabet sert yani. Bu da şu anda TOGG'un Almanya satışlarına yansımış durumda aslında. Çok düşük bir satış adedi var. Hindistanlı markaların Avrupa'da en büyük sorunu hani güven ve servis ağı olacaktır benim tahminime göre. Şimdi Almanya'daki bu satışlara değinmişken sadece 144 adet satış yapıldı. Almanya'da 3 milyondan fazla Türk var. Burada niye az satış yapıldı? Bunun araştırılması ve TOGG yönetiminin bu konuya değinmesi, bu konuyu ele alması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada bir alarm veriliyor aslında gelecek için. TOGG'un avantajlı olduğu konulara devam edersek, yani 5 yıldızlı güvenlik derecesi TOGG'un Hindistan bazlı giriş seviye modellerinin yaşadığı güvenlik algısı sorununa karşı en büyük kozu olacaktır. Hindistan batarya hücresi üretimi için yeni yatırımlar yapmaya devam ediyor. TOGG Farasis'le beraber Farasis işbirliğiyle beraber Siro batarya fabrikasını şu anda inşa ediyor.
TOGG'un yerli üretimi konusunda hızlanması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle batarya konusunda ve tüm üretim proseslerini kendi tesislerine çekmesi konusunda. Aynı zamanda belki de Farasis'le olan ortaklığı bile sorgulayabilir. Şu an Çin'de bile, Çin'de çok iyi batarya üreticiliği firmaları var. Bu firmalarla oturulup konuşulup bir üretim anlaşması neden olmasın, ama Çinlilerin de, ben Çinlilerle çalıştığım için bizzat biliyorum, batarya konusunda hiçbir bilgi vermiyorlar. Hiçbir bilgi sızdırmıyorlar. Hani batarya üretimi konusunda siyasi olarak Çin'le ancak konuşulabileceğini düşünüyorum. Firmalar çok kapalı kutu o konuda. Asla bilgi paylaşmıyorlar. Onu söyleyebilirim. Aynı zamanda şunu da bahsetmek istiyorum. Made in Europe diye bir tanım var. Eğer Türkiye bu Made in Europe tanımına dahil olmaya başarırsa, Hindistanlı rakiplerin sadece vergi indirimi aldığı ortamda TOGG aynı zamanda teşvikleri de alabilecek. Fakat şu anda dahil değiliz arkadaşlar. Norveç, Litvanya ve bir ülke daha vardı. Onlar dahil. Avrupa Birliği içerisinde olmamasına rağmen biz dahil değiliz. Yani bu vergi teşviklerini de alırsak orada da bir avantajımız olacaktır. Şu an TOGG'un SUV ve sedan fastback modeli Hindistan rakiplerine göre şu anda çok üst seviyede araçlar. Fakat fiyat konusunda yenilen araçlar olur. TOGG'un yani müşteri gruplarına aynı zamanda model sayısını arttırması gerektiğini Avrupa'da özellikle düşünüyorum. Otomotiv dünyasında karlılığı araç satış adediyle aslında kıyaslayabiliriz. Şimdi burada ne demek istiyorum? TOGG 3 yıl içerisinde sadece 88 bin araç sattı. Geçtiğimiz günlerde Kasım ayında, 2025 Kasım ayında Xiaomi'nin CEO'sunun açıklaması 500 bin adet sattıktan sonra 20 ayda 500 bin araç sattıktan sonra başa baş yani karlılık noktasına geldiklerini söylemişti. Yani düşünün ki TOGG daha yeni 88 bin adede ulaşmışken teknoloji devi Xiaomi 20 ayda 500 bin adetle 500 bin adet aracı banttan indiriyor ve artık kar etmeye başlıyorum diye söylüyor. Bu hız otomotiv dünyasında artık en önemli maddelerden bir tanesi oldu. Dengelerin de ne kadar sert olduğunun, ne kadar sert değiştiğinin en büyük kanıtı aslında. O Türkiye'miz ve Türkiye'deki otomotiv sanayisi için bu konu çok ciddiye alınması gereken bir konu. Yani şu an TOGG bu seviyedeyken Hindistan'da bir fiyat savaşına girerse kesinlikle kaybedecektir. Ancak söylediğim maddeler gibi yazılım ve prestij konusunda ve verimliliği ve fiyat rekabetinde yakalarsa Avrupa'daki lüks ve orta segment pazarındaki Hindistanlı markaların önüne geçme şansı olacaktır. Yani TOGG'un ayakta kalabilmesi için ihracat yapması şart.
3 yılda dediğim gibi 88 bin araçla TOGG finansal açıdan zor bir durumdadır. Şu anda %100 tahmin ettiği, %100 öyle tahmin ediyorum. Bu adetlerin 3 yıl sonunda 500 binlere çıkması gerekirken şu anda sadece 88 binde kaldık. 20 ayda tabii ki bizim pazarımız sadece yerli pazarda kaldığı için TOGG ve Avrupa pazarında satış yapamadığı için şu anda zorlandığının farkındayım. Tabii ki Çin'deki bir pazar gibi bizim bir pazarımız yok. Ama piyasa sert. Bu şekilde fiyat rekabeti ve pazar koşulları da sert. Firmanın, yani TOGG'un bir an önce bu saydığım özelliklere kavuşması gerekiyor. Yoksa finansal açıdan TOGG'u daha zor durumlar bekleyecek arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta böyle biraz da tatsız konular konuştuk. Normalde biz size teknoloji aktarmayı çok seviyoruz. Bir dahaki haftalarda yine teknoloji aktarmaya devam ediyor olacağız. Şimdilik burada konuları, videoyu bitiriyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.